Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına kanalımıza abone olmanız. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınıza göndererek bizlere ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, bu videoda anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dolayısıyla zararınızdan ve karınızdan birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede yatırım profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğrudur. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, bu videoda CoinTürk'ten gelen açıklamalara bakacağız. CoinTürk arkadaşlar LUNC için, Terra Classic için %340 bin üzerinde bir yükseliş, yani 1 dolar gibi ciddi bir hedef için arkadaşlar bir takım açıklamalar da bulundu. Şu anda genel itibariyle ciddi bir arz azalması olması gerektiğini söyleyebiliriz bunun böyle olması için. Tabii bununla birlikte kısa vadede bunun çok zor olduğu, şu andaki otomatik yakımlarında uzun vadede sürebileceğini söyleyebiliriz öncelikli olarak. İkinci olarak da genel piyasa şartlarına baktığımızda, yani olası durumda boğa sezonunda arkadaşlar LUNC'da ciddi yukarı hareketler beklenebilir diyebiliriz. Tabii ciddi yukarı hareketler bekleyebiliriz ama o zamana kadar belli radikal durumların gerçekleşmemesini de öngörmek gerekir. Projenin sağlıklı şekilde ilerleyebilirse boğada ciddi hareketler yapacaktır diye beklentilerini devam ettirmiş CoinTürk. Fakat bu bağlamda kısa süre içerisinde şu andaki gelen yükselişler da bakıldığında ayı çerçevesinde geldiğini akılda bulundurmamız gerekir. Özetle piyasada paranın olmadığı bir dönem içerisindeki yükselişlerini yaptı LUNC. Bu gibi ciddi yükselişlerin ayı piyasasında gelme ihtimalinin düşük olduğunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Yine bu durumda yükselişlerle birlikte tabii ekibin de arkadaşlar fonları da artmakta. Bunu da göz önünde bulundurabiliriz. Satışlar ve benzeri boğada da bunun artacağını düşünülebilir. Dolayısıyla gitgide ekibin yakım konusunda eli daha da güçleniyor diye beklenebilir arkadaşlar. Tabii bu CoinTürk'ün yaptığı açıklamanın 1 dolar gibi bir fiyat bekleyemeyebilirsiniz sizler. Fakat ilerleyen zamanlarda boğaya kadar rutin denilebilecek ciddi yükselişler karşımıza çıkabilir diye ben şahsen düşünüyorum. Boğa başlamadan LUNC yine belli ATH'ler, yani all time high, yani geçmişteki en yüksek durumlarına çıkabilir diye düşünebiliriz arkadaşlar.
Tabii CoinTürk'ün böyle olumlu bir açıklama yapması bir takım yatırımcıları heyecanlandırıyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz bu gerçekleşecek mi diye arkadaşlar. Bu videoda biz bunu sizlerle paylaşmış olduk. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yine siz alım ve satımlarınızı toplayacağınız bilgiler ve değerlendirmelerle kendi başınıza yapmanızın daha doğru olacağını söyleyebiliriz. Abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yine arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.